Çaykur Rizespor'un konuğu Adana Demirspor. Maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Rachid Ghezzal dokunmayı başardı topa. Ali Sowe, Rachid Ghezzal ters ayağıyla gönderdi Vareşanovic'e. Vareşanovic geçemedi rakibini. Aksel kaybediyor. Vareşanovic tekrar sağ kanatta Rachid Ghezzal. Ghezzal ceza sahasında içeri çevirdi. Olawoyin'den önce savunma dokundu. Atak devam ediyor. Şut şansı. Papanikolaou'dan pas Kasper Højer çaprazda. İçeri çevirdi. Kale ağzına topu ağlara gidiyor ama bayrak kalktı, offside. Ali Sowe topu ağlara yolladı ama yardımcı hakemin offside uyarısı var. Evet, maçın hakemi golü veriyor. Çaykur Rizespor 1, Adana Demirspor 0. Ali Sowe'un ağlara gönderdiği top gol değeri kazandı. Bir kez daha offside olup olmadığına bakılıyor. Bilgisi geldi şu anda, evet, offside. Offside kararı. VAR sisteminde yaşanan teknik bir hata sebebiyle önce gol kararı, sonrasında da offside kararı geldi. Højer. İçeri doğru nefis pas. Olawoyin şut açısı aradı Olawoyin. Olawoyin! Olawoyin! İbrahim Olawoyin'le öne geçiyor 30. dakikada Çaykur Rizespor. İbrahim Olawoyin ikinci golünü atıyor bu sezon. Olawoyin açıyı düzeltti. Bu vuruş top ağlara gidiyor. Çaykur Rizespor 1, Adana Demirspor 0. Orta geldi etkili noktaya. Ters dokunuşlar çizgi üzerinde. Maestro. Çok ilginç bir pozisyon. Top dışarıda. İşte yaşananlar. Orta geldi. Kafa sekti. Kale ağzı. Topu alıyor Deniz. İşte az önce ceza sahası içinde yaşananlar.
Taha. Havalandırdı Taha. Olawoyin iyi aldı önüne. Maestro'nun baskısı var. Olawoyin süratli. Maestro da süratli. Olawoyin kurtuldu. İçeri göndermek istedi. Maestro girdi araya. Bir kez daha Olawoyin. Olawoyin merkeze çekti topu. Olawoyin derin pas. Gol pozisyonu. Ali Sowe geçti kaleciyi. Ali Sowe 2-0. İkinci yarıya golle başlıyor Çaykur Rizespor. Ali Sowe. Ligin ilk yarısında da atmıştı. Yine atıyor Adana Demirspor Ali Sowe. İbrahim Olawoyin golünün yanına enfes de bir asist ekliyor. Çaykur Rizespor 2, Adana Demirspor 0. Alikulov'dan pas iyi noktaya. Kasper Højer. Højer ceza sahasına, Ghezzal'a doğru Rachid Ghezzal kontrol. Ghezzal destek geldi. Taha çaprazda. Taha vurdu, dışarı gitti top. Taha Şahin'le 3. gole yaklaşıyor Çaykur Rizespor. İkinci yarıya çok etkili başladılar. Taha. Abdülsamet girdi araya. İyi noktaya pas şimdi. Nebil Aloui bomboş sağ taraf içeriye. Gol pozisyonu. Bünyamin ve top ağlarda. Bünyamin Balat 2-1 yapıyor. 52. dakika. İkinci yarının başında oyuna dahil oldu Bünyamin. Golü atıyor. İşte burada top kaybı. Aloui'nin güzel pası. Golü atıyor Bünyamin Balat. Adana Demirspor formasıyla attığı ilk gol bu. Aybetov'a doğru. Aymbetov ceza sahasında. Aymbetov kurtardı topu. Aymbetov. Aymbetov dışarı vuruyor. Rabat Aymbetov. Ali Yavuz ortayı yaptı. En arkaya doğru ceza sahasında hakeme döndü gözler. Kale vuruşunu işaret ediyor Çağdaş Altay. İşte burada penaltı bekledi Adana Demirspor. Farklı açılar. Aymbetov ve Kasper Højer. Karar kale vuruşu. Olawoyin ceza sahası içine Rachid Ghezzal ortaya çevirdi. Ghezzal önünde buldu. Ghezzal bir kez daha çevirdi. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Rachid Ghezzal ortaya dönmeyi kafasına koydu. Hiç bakmadı kaleye. Ali Kulov. Şık çalımlar Akintola. Ceza sahasında Akintola yerde, karar penaltı. Maestro'nun hareketi. Karar penaltı. Akintola penaltıyı alıyor. David Akintola yerde. Penaltı kazandı Çaykur Rizespor. 68. dakika işte Akintola kalabalık arasından çıktı. Ceza sahasına girdi. Çağdaş Altay beyaz noktayı gösterdi. Rachid Ghezzal'da top. Şimdi geldi işaret Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal! 3-1 yapıyor Çaykur Rizespor Rachid Ghezzal. Çok klas bir penaltıyla farkı yeniden ikiye taşıdı. Bu sezon ikinci golü Rachid Ghezzal müthiş noktaya.
Sağ kanada pas şimdi Taha hareketli. Taha Alisov'a doğru, Alisov dokundu. Akintola koşuyor. Orta geldi arkaya doğru, kafa vuruşu kaleci Deniz. Papanikolaou. Kale sahasında gole çok yaklaştı. Semih geliyor. Semih Güler vurdu, direkten döndü. Müthiş vurdu Semih, direkten döndü top. Nebil Alui'yi ceza sahasına gönderdi Tarık. Boşta kaldı Osman. Geriye Maestro, uzak mesafe. Maestro kaleye, mükemmel gol. Harika gol Maestro. 83. dakika, müthiş vuruyor topa Maestro. 3-2 oldu maç. İşte Osman geriye çıkardı Maestro. Çok uzaktan müthiş vuruyor topa. Maestro'nun golü, fark 1'e indi. Müthiş bir çalım orada Emrecan'dan. Emrecan ceza sahasında. Emrecan'ın vuruşu, kaleci başarılı Deniz. İkinci hamle, Deniz koştu. Deniz'in hamlesi penaltı. Penaltı kazanıyor Çaykur Rizespor son anlarda. Sarı kart çıkıyor Deniz'e. 90 artı 2. dakika. Penaltı kazandı Çaykur Rizespor. Jureçka kullanıyor. Jureçka. Jureçka, Deniz kurtardı. Deniz penaltıyı kurtardı 90 artı 4. dakika. Václav Jureçka penaltıyı kaçırıyor. Semih ve maç bitiyor. Çaykur Rizespor Adana Demirspor'u 3-2 mağlup ediyor seyircisi önünde.